فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ولقد زينا السماء.
Sana öyle diyorlar abi de. Yanlış.
إذا بيده الملك.
Evet. 301 maden şehidimizin anma programı çerçevesinde Soma'mızdayız. Mezarları başındayız. Bir kez daha rahmet diliyoruz. Acıyı derinden yaşayan ailelerine bir kez daha hem başsağlığı diliyoruz hem sabırlar diliyoruz. Türkiye'nin tarihinde pek çok acı var. Madencilik tarihimizde pek çok acı var. Ama Soma bir milattır. Demokrasi sadece oy verdiğimiz değil, aynı zamanda hesabını sorduğumuz bir rejimdir. Burada göz göre göre tahammüden 301 vatandaşımızın, kardeşimizin vefatına yol açacak bir şekilde ihmaller zincirinin neticesinde insanlar burada can verdi. Temennimiz, duamız ve mücadelemiz bir geride kalanlarının arkada bırakan, şehit olan, can veren, alın terinin karşılığını almak için toprağın metrelerce altında göz nuru, alın teri akıtan insanlarımızın hak ve hukukunu korumaktır. Sonrasında da bu büyük ülkenin, bu aziz milletin bu tür facialar yaşamamasıdır. Her bir vatandaşımızın hayatının kıymetli olduğu bilinci içerisinde her bir vatandaşımızı yaşatmak, daha iyi şartlarda yaşatmak, yarından emin olacağı bir şekilde yaşatmak, hukukundan emin olacağı bir şekilde yaşatmak en büyük hedefimiz. Bugün de burada şehitlerimize rahmet dilerken kederli ailelerine tekrar başsağlığı dileğimizi iletiyoruz. Vesileyle Soma'da unutulmaması gereken böyle bir günde iktidarın sadece bu facianın yaşanırken ihmalleri değil, sonraki yargılamalara baktığınızda da yargılama süreçlerinin nasıl enfekte edildiğini, maalesef ne kamu görevlilerinden ne birinci derecede sorumluluğu olan işletmenin görevlilerinden millet vicdanında makes bulacak şekilde bir caydırıcı cezaların oluşmadığını görüyoruz. Bu davada ceza yargılamasını yapanların ödüllendirircesine bugün yüksek yargının mercilerine seçilmek için başvurular yaptığında üzülerek takip ediyoruz.
İktidarın sadece ihmalkarlığı değil, ortada bir suç ortaklığı vardır ve bunun hesabını eninde sonunda sormak hepimizin vazifesidir. Türkiye elbette bir yandan kendi yeraltı varlığını değerlendirecektir ama insanların yaşam şartlarını, güvenlik şartlarını, iş güvenliği şartlarını en azami düzeyde sağlayarak bu işletmeleri işletilmesini sağlamaktır vazifesi. Maalesef burada böyle bir anlayış içerisinde kontrolsüz bir işletmeciliği iktidarla beraber ortak bir paydada buluşarak imtiyaz dağıtırcasına dağıtılmış bu rödevanslarla beraber işletmelerin işletildiğini görüyoruz. Önümüzdeki süreçte inşallah hiçbir şekilde böyle bir facia yaşanmaz. Soma'mız kaldığı yerden hayatını devam eder. Bugün de pek çok binlerce insanımız istihdam kaybı riskiyle karşı karşıya, işlerini kaybetme riskiyle karşı karşıya. Bütün bu meselelerin sahibi olarak hem yerel hem sivil hem de mülki olarak dertleri dinlemek, dertlerine deva olabilmek, sözcüsü olabilmek adına parlamento üyesi arkadaşlarımızla, genel merkez yöneticisi arkadaşlarımızla ve yerel teşkilatlarımızla beraber vakur içerisinde burada bulunmayı bir vazife saydık. Onun için buradayız.